Sanıyorum bir evladımızdan alacağız. Evet, bir beyefendiyle oğlu herhalde. Efendim sahurunuz hayırlı olsun. Hayırlı, hayırlı sabahlar beyefendi, han, delikanlı.
Hayırlı sabahlar hocam. Hayırlı sabahlar.
Sağ olun hocam.
Nereden arıyoruz efendim?
Hocam İstanbul'dan arıyoruz.
İstanbul'dan arıyorsunuz. Tabii, teşekkür ederim delikanlı. Beyefendi siz de iyisiniz inşallah.
İyiyiz hocam. Sağlığınıza dua ediyoruz hocam. Teşekkürler.
Allah selamet versin, hayırlar versin inşallah.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin hocam.
Allah da sizin duanızı kabul etsin inşallah, eksik etmesin inşallah.
Amin. Amin hocam. Amin.
Herhalde soruyu delikanlı soracak.
Evet hocam. Evet.
Peki, buyur delikanlı, hadi bakalım.
Hocam eee, inşallah cennete gidersek Allah'ı cennete görecek miyiz veya hissedecek miyiz?
Ya. Evet, bu güzel bir soru, büyük bir soru yani, kıymetli bir soru. Vucuhun yevmeizin nadiretun ila rabbiha nazira. Bazı yüzler var ki o gün parlayacak ve Allah'a e, bakıyor olacaklar. Allah'ı görecekler diye. E, Allah'ı dünyada görmek delikanlı yasak. Yani yasak derken bizim imkanlarımız Allah'ı dünyada görmek üzere yaratılmadı. Onun için Hazreti Musa e, Hazreti Musa'ya Allah len terani, oradaki len kelimesi dünya hayatında beni hiç göremezsin. Sen de başkası da göremez. E, Hazreti Musa görmeyince kimse de görmemiştir. Peygamberimiz Miraç'ta gördü mü Allah'ı diye bir soru var. Bazı alimlerine göre görmüştür, bazılarına göre kalp gözüyle görmüştür, bazıları ise nur görmüştür. Ee, diye söylemiş olayım. Size gelince, bize gelince delikanlı, Allah bizi affederse inşallah. Cennete girersek inşallah.
İnşallah.
Cennetin en nimet, en büyük nimeti ne bahçeler, ne bağlar, ne sular, ne şular bunlar değildir. Ne ipek giysiler, ne ipek örtüler değil. Cennetin en büyük ve en şerefli nimeti Allah'a, Allah'ı görmek, Allah'ı seyretmektir. İnşallah Allah'ı göreceğiz, merak etmeyin. Tamam?
İnşallah hocam. Tamam hocam, teşekkür ederim.
İnşallah. Peki. Babana da çok selam. Allah'a emanet olunuz. Allah sizi korusun.
Aleykümselam hocam. Ellerinizden öperiz hocam. Bize dua edin.
İnşallah iyilerin duası sizin de olsun. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
İnşallah hocam.
Hürmetler sunuyorum. Evet, bir